Minişler otele gidiyor bölüm bir. Hayatım hızlı ol, kolum koptu. Tamam, şu valizi de koyayım. Ay düştü. Ay. Koydum, kapatabilirsin. Ah. Kapandı. Haydi gel arabaya geçelim. Aynen. Çocuklar daha fazla beklemesin. Otelde otel diye tutturuyorlar. Otel! Başladılar. Haydi gel. Açayım kapıyı. Gireyim. Çocuklar daha fazla bağırmasınız iyi olur. Ama baba ne yapayım? Baba o çok mızıkçı. Sen ona bakma. Kafa üstü yuvarlanmasaydı. Ay bu araba niye çok dar? Ben, ben aldırmıştım da sana. Of, ben yeni araba alacağım artık. Bu ne be? Anneniz geliyor. Anneniz geliyor. Herkes yerine. Annem gelince de hep susalım zaten ya. Pardon arkadaşlar, benim bir de telefonum olduğu için bazen ötebilir, o yüzden özür diliyorum. Haydi devam edelim. Kapıyı açayım bari. Ay. Neredeyim ben? Kapıyı açayım bari. Gireyim şimdi. Ay bu araba renkli renkli, gözüm kamaşıyor. Vallahi kardeşim seçti. Ben seçmedim. Ben ben siyah arabaları çok severim. Ergene bak. Şaşırdık mı? Hayır. Ama ama ablam da çok sıkıcı. Sürekli siyah seçiyor. Sen karışma. Ben büyüyünce hep siyah araba alacağım zaten. Of, ben bir büyüyünce kardeşini unut. Of, kendi arabamı istediğin gibi mi yapacağım? Çocuklar susun, gidiyoruz. Minişler otele ulaştıktan sonra. Hayatım siz inin, ben de arabayı park edeyim. Tamam tamam tamam. Uy bu ne biçim yani, bu nasıl bir gün yani, başım dönüyor. Gerçekten çocuklar bir taraftan. Her neyse. Çabuk ineyim diye kardeşim arkadan itti ama böyle düşmeseymişim iyi. Kafam acıdı. Okan mı? Okan, Okan mı? Sen arabada uyurken ben kurdele takmıştım. Her neyse.
Şu kapıyı da kapatayım. Kafamla vurmasaydım daha iyiydi neyse. Ama ben de diğer kapıdan açayım. Ben de arabayı park edeyim. Dın dın dın. Park ettim. Ne yapıyoruz? E baba tabii ki valizleri alıyoruz. Valizleri alıyoruz baba. Arkadaşlar bu arada kameradan görmediğim için böyle ellerim şey yaptığım için özür dilerim. O yüzden sesim geriliyor gibi olmasın. Her neyse devam edelim. E tabii baba valizleri alacağız. Babayla öyle konuşma. Ben açayım o valizleri alayım. Çıkırt. Ben de şunları tek tek götüreyim. Uh, burası da çimenlik, sürekli düşüyoruz. Başka valiz var mı? Yok, haydi gidelim. Kardeşim hiç oyuncak e, poşetini hiç bana taşıtma. Senin oyuncakların. Ama abla senin oyuncakların. Bak ben de kendi şeyimi kendim taşıyorum. Bak. Bak böyle. Anladın mı? Taşımak nasıl bir şeymiş? Okulda da size yumurta falan taşıyacaklar. Öyle vesaire vesaire yarışmalar yapacaklar. Ben de üçüncü sınıfta öyle ağzıma koyup yani her neyse ben de öyle yaptım. Ben öyle öğrendim taşımayı haydi. Evet baksana ben de bir valiz taşıyorum. Ben sana yardım edeyim babası. Gel. İçine otur. Yapı. Hayatım ağır olmaz mı? Benim için olmaz. Ben güçlüyüm. Din dan don. Din dan don. Din dan don. Anne ne oluyor bilmiyorum. Bilmiyorum. Herhalde tek tek geçelim diye bir kural. Evet, lütfen tek tek geçiniz. Ay, lütfen tek tek geçiniz. Lütfen. Lütfen tek tek geçiniz. Lütfen tek tek geçiniz. Lütfen tek tek geçiniz. Tamam, anladık. Kafamız kaldırmıyor şova. Haydi. Haydi geçelim artık. Merak ediyorum odamızı acaba nasıl? Hayatım artık şu geçelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Otele girdik. Ay. Aynen otele girdik. Aynen, haydi gidelim. Aa, bırakın beni, çok canım acıyor. Bitecek bir saniye. Bitecek. Pişt, bu kadar. Anne. O kadar çok mu acıdı canın? Evet. O kadar yani. Çok teşekkürler. Önemli değil. Havuz testini yaptık. Biz şimdi şu teste bir bakalım. Haydi gidelim. <laughs> Bir şey unuttuk hayatım. Evet, ben kaç mini kuruş olduğunu gidip sorayım iğnenin. Pardon, pardon, pardon. Buyurun. Buyurun. Ee, e, iğne yaptırmıştık. Kaç mini kuruş? Pardon ama iğneler papatya lirası. Hı, kaç lira papatya? on lira papatya. Hı. Hmm, çok değilmiş. Ben geçeyim de vereyim. Özür diliyorum. Özür özür. on papatya lirası. Özür özür özür. Umarım iyi vermişimdir. Teşekkür dilerim. Teşekkür dilerim. Bunlar da şarkıyla çalışıyor bu mermek. Ay, aynen kocacığım ya. Her neyse. Hmm, kesin kesin melodisi öyle çalıyordur. Biz gidelim odamıza. Hı. Bak kızım, sıra bize geldi. Sen sen biliyorum sekiz yaşındasın ama ım, kanatların da bayağı büyüdü. Ama sen ben sana altı yaşındasın diyeceğim. Hiç düzeltme ben sekiz yaşındayım diye. Çünkü altı yaşından para almıyorlar. Herkes de bu taktiği kullanıyor. Doğru. Aa doğru, sekiz yaşındakiler ismini söyle, ay, ismini <laughs> yaşını söyler. Ama her neyse küçük gibi davran, dizini yere çök. Tamam. Buy, buyurun. Adınızı alabilir miyim? Ve ayrıca soyadınızı. Benim adım Flüt. Flüt müydü, bübüt müydü? Heh, Flüt. Flüt, Flüt uçan kanat. Kızım altı yaşında. Benim adım da Başk. Aferin, böyle devam et. Benim adım da Başk. altı, altı yaşındayım. Soyadım da Uçan nedir? Hı. Unut işte çocuk. Tamam. Size geçelim.
Benim, benim adım, benim adım neydi kız? Heh, benim adım Ejder. Benim adım Ejder. yirmi sekiz yaşındayım. Oha, o kadar yaşlısın yaşlısın, yirmi sekiz yaşında mısın? Ay pardon, otuz sekiz yaşındayım. Kocacığım her zaman unutur, ben de otuz altı. Tamam, biletinize bakayım. Kaç mini kuruş? Ay, bunlar da düşmesi. Biraz tutamadım. Tamam. Ay, olmadı. Neyse. Kaç mini kuruş? Kuruş. Üç elle. Üç elle. Hmm, kaç liraymış bakayım. Ay. Kaç liraymış bakayım. Hmm. Hmm, tamam. Çok ucuz. yirmi, yirmi mini kuruş. Alın beyefendi. Teşekkürler, şu kasaya bir koyayım. Odanıza gidebilirsiniz. Odanız, odanız otuz üç numara. Ay çok teşekkürler. Uçmayı bilmiyorum ama yürüyebiliyorum. İyi, uçtum. Çocuk işte, çocuk ya. Bağırsa da önemli değil. Şu, ay kasamı düzelteyim. Sıradaki ne garip aileydi. Ablam neyse, odada ablamın telefonundan annemi izlerim. Ya ben, benim telefonumu nereden karıştırıyorsun? Sen nereden biliyorsun annemi izlediğimi? Cevap ver dedim. Ne yapıyorsun acaba Allah aşkına? Merhaba. Tek misiniz? Tek misiniz? Hayır, ailemle birlikte. Biraz önce duydunuz. Kardeşimle kavga ediyordum. Tamam. Pardon arkadaşlar. Bunun arkası vardı, kılıflı bu. Arkasını açtım. Tamam, devam edelim. Ee, kardeşim işte. Ee, o neredeyse üç yaşında. Sürekli unutuyorsun. iki yaşında. Ay do iki buçuk. Hayatım. Benim ailem niye böyle psikopat? Her neyse. Unutkan ailem. Size söylüyorum. Bizim çocuğumuz, Sayın Gökkuşağımız dört yaşında. Dört buçuk. Öğrenin şunu, çıldıracağım. Ben de psikolatmaya başladım. E, yazık yazık. Beyni uçmuş bunun, bu adamın. Annem öyle de.
Ailem sanki. Hı. Kaç mini kuruş? Toy at Şeker Gültaş. Kocanızın adı hmm, Siyah Damla Gültaş. Kızınızın adı Gökkuşağı Gültaş. Diğer kızınızın adı Kurdele Gültaş. Gidebilirsiniz. Ben kimden yardım alacağım? Hmm, is- isim uydur, ur, uydurayım. Ne, ne desem arkadaşlar? Bavulu Nur Sultan değil mi? Tamam. Nur Sultan. <laughs> Efendim efendim. Efendim efendim. Bana efendim efendim deme. Kır diyor bir de sözde. Hı. Şu sen insanları götür. Diğerlerini kadın halleder de zaten. Efendim efendim. Oda, oda iki. Üçüncü kat zaten yemek. Şunu da ben götürsem. Benim beş kolum yok her neyse. Ay ay ay. Öldüm bitti mi? Kusacağım şu. Her neyse odayı pisletmeyeyim. Şurayı üstüne sileyim. Ben Nur Sultan'ım, Nur Sultan. Her neyse şunları da yataklara koyayım. Kız yatağı şuydu herhalde. Aynen buydu. Takla atsa da bir şey olmaz. Hı. Anne baba biraz ergence ama her neyse. Bir şey demezler diye umuyorum. Gidelim. Ay. Ay bitti mi? Her neyse. Um, ne diyeceğim şimdi? Ay pardon pardon pardon. Önemli değil, sürekli düşüyor zaten. Ay. Uyan güzel, aç gözünü. Her neyse. İyi. Düzeldiniz mi artık? Sinir, sinirlenmeye başlıyorum. Pardon. Çıldıracağım. Siz şaka mısınız artık? Görüyorsunuz. Görüyorsunuz beni gebertiyorlar.
Cevap yok. Nasıl cevap yok? Uçacağım şurada. Sürekli düşüyorum. Düşmesem. Bugün Allah beni düşme olarak, hacı yatar olarak yapmış. Her neyse. Bilgisayarım dahil çıkacağım buradan. Otelden değil yalnız. Yerden. Yerden çıkacağım ne Allah'ım, esprilerim bitmiyor. Heh, düzeldim. Lan arkamı niye dinliyorum?
Pasta yiyeceğim.
Arkadaşlar arkadan ses geldiği için özür dilerim. Şunu da düzelteyim mi? Tamam oldu. Annem arkada yine köpek şarkı söylüyordu. Neyse tamam. Beni geberttiniz. Ge- Şunu en iyisi götüreyim. Maske gibi bana yapışmış. Kovulduracağız bakayım. Parayı ödemedi. Pardon hanımefendi, parayı ödeyeyim. Ay kaç mini kuruş? on gün kalacağız. otuz gün. otuz mini kuruş. Ay ne istiyorsunuz? Haydi ben gideyim. Bay bay. Bye. İngiliz İngiliz'e döndü kadın bu bağlı. Ben en iyisi şurada. Pardon. Ben en iyisi şurada kendime bir iğne yaptırayım ama ilk önce şu psikopatları evet bırak. Nur Sultan. Efendim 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 efendim. Şunları götür. Efendim efendim. Efendim efendim deme bana. Sinir krizi götürüyorum. Tamam. Odaya girdik. Hmm, bu yemek mi cüzdan? Lan cüzdanımı yeme. Baba. Hmm, öyle bir şey yapmayayım yoksa beni gebertirler. Her neyse şuraya bakmadan bir koyayım yemeğimi. Haydi. Ha, şu valizleri de kenara. Bebeği.
Hayır bu dedi, bu dedi.
Bebek oyuncakların içine dursun. Şu valizleri de
Bayağı güzel pasta vardı. Vallahi çok güzel yapıyordu ama kuru incir. Biraz yani dış görünüş çok güzel de girmiyorum.
ben neyse. Çok teşekkürler. on mini kuruşunuzu da vereyim. Of, Nur Sultan nerede? O gelene kadar ben iğnemi bitirdim. Efendim efendim ne istemiştiniz? Ben odaya gidiyorum. Yeter ki sus da.
O beni bırakıp gidiyordu arkadaşlarıyla buluşmaya.
Efendim efendim.
Şimdi evine bırakmış.
Saat beşte.
Nur Sultan'ı bu yüzden sevmiyorlar. Temizlikçi bana haber göndermeden konuşma demedim mi?
Ama bayağı
Özür dilerim efendim.
Değil mi?
Bak. Şimdi ben de burada sinir krizi getireceğim. geçireceğim. Yine yapalım mı? İşte bir zaman bile. Neyse. Susayım da şunlar bana iğne yapmasın. İğne mi dediniz, hemen yapalım. Yok yok, ben çikolata yiyeceğim dedim. Her neyse. Canım acıyor. Anne. Canım acıyor. Anne. Ben odaya gideyim.
Ben bunu alamadım diyor.
Hmm.
Benim ne ihtiyacım var?
Kim canım acıyor diyor. Nur Sultan'ı bir arayayım. Şu, şu bebeği beşik getirsin. Oynanan belim koptu ya. Sabahtan beri ben koşturuyorum. Hayır.
Ama şöyle.
Hayır. Hayır. Ne oldu?
Üstünden
Belim ağrıyor benim. Tamam sen koltuğa otur, ben Nur Sultan'ı ararım.
nasıl boş hayatım bırakayım sonuna kadar koy ama sonra bayağı şey
Hı. En iyisi Nur Sultan'ı arayayım. Bip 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 bip. Aradan on beş dakika geçince. Of, Nur Sultan niye açmıyor? Bu beşinci aramam artık altı olacak. Bip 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 bip. Hmm. Sonunda açtın Nur Sultan. Bıktım bıktım. Şu bebeğe bir tane beşik getirir misin? Telefonu... Niye böyle odaya geldim? Allah beni kahretmesin. Tamam Nur Sultan, tamam sen hemen getir de kurtulalım. Aradan, aradan o hmm, aradan yedi saat geçince. Bu kadar zor mu yani? Ben çalışsam pat diye geçiririm. Müş- müşteri bekletmem. Dı dı dın dın. Beşiğiniz Nur Sultan. Nur Sultan dı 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 dı. Beşik nerede? Hı, alamadım.
Ama ilerleyen hale getirmiyor.
Kalk evladım. Otur şuraya. Benim de belim ağrımaya başladı. Sızlıyor. Gidiyor.
otuz beş
Ve dedim ki ben şimdi. Her neyse.
yirmi beş otuz beş.
Ya onun yatağı çok güzel de niye benimkisi berbat bir tane lol bebek. İstersen sen benim yerime geçebilirsin. Orası çok küçük.
Oha abla, üstüme düşüyorsun. Benim popom kırılacaktı. Popo kırılma diye bir şey yok. Bel kırılma, fıtık, burun kırılma, kulak kırılma ve kuyruk kırılma. Her neyse, ben telefonumla ilgilenmeyi biliyorum. Oo, o zaman da burası benim. Bana ne, benim de oyun yerim var. Neresi? Neresi? Yatağımın altı. Burası oynanacak yer mi? E herhalde, neyse ben uyuyayım. Direkt uyudu. Ayarlayayım kamerayı. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Bu arada ben L P S Miniş Kentincisinden Peri Peri Soy isimli bir gül. Soyadım bu da. <laughs> Her neyse. on tane bölüm var. Çünkü demiştim on gün kalacak. Aşçıyım bu arada bu oteldeki. Hmm, size bir şey söylemek istiyorum. Görüşürüz. Merhaba, ben de L P S Miniş Kenti kentinden Elisa. Ben bu videoları çekiyorum. Size bir de görüşürüz demek istiyorum. Bay bay.